Nişanlı çift. Nişanlı çiftli ilk buluşma tatlı oluyor.
Seni en çok korkutan şey nedir?
Kendimden korkuyorum.
Sebep? Eski sevgililerinle hala görüşüyor musun?
Görüştüklerim var.
<laughs> Oha! Ama bunda şey istiyorum. Sizin de yorumunuzu istiyorum.
Cesaret İster'in yeni bölümüne hoş geldiniz.
Aa, adamın gözlerinin rengine bak.
Bugün İrem ve Can'ın ilk buluşması. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben İrem, yirmi iki yaşındayım. Mimarlık öğrencisiyim. Bu kadar. <laughs>
Müthiş.
Ben Can, ressamım. Bu kadar.
Hazırsanız başlayalım.
Vay be.
Hazırız.
Hazırız.
Tek gecelik takılmaları mı yoksa uzun ilişkiyi mi
Hadi bakalım. Bu Tinder değil. Tinder değil arkadaşlar.
tercih edersin?
O dönem dönem hani ilişki tercih etmediğim şeyler de oluyor.
Daha iyilerine layıksın ne ya?
Dönemler de oluyor yani. Hani o işte denk gelirse şans işi gibi biraz aslında.
Anladım.
Evet.
Kişiyle olan enerji uyumuyla ilgili.
Aynen yani ikisi de hani birbirini tamamlayan parçalar, hatta üçü de işte hani aseksüel herhangi bir şekilde uyarılmamak gibi mesela. Hani öyle dönemler olmuyor mu <laughs> sizlerin?
Oluyor, oluyor.
Oluyor. Oluyor.
Kimseyi görmüyor.
Kimseyi istemediği, evet oluyor.
Yani hani evet. Evet.
Oluyor.
Kıskanç mısın?
Evet ama hayır da.
Nasıl yani?
<laughs> Nasıl yani?
Yani eğer birlikte keseceksek okeyim ama sen yalnız başına keseceksen hayır gibi.
Hayda.
Peki sen hiç kesmiyor musun?
Yani işte Allah sahibine bağışlasın deyip geçiyoruz.
E yani.
Ama görüyorsun yani güzel bir şey olduğu zaman onu takdir edersin tabii. En son neyi denedin?
Bir dakika, soru neydi?
Görüyorsun.
Ben de yorum yapacağım.
Sen hiç kesmiyor musun?
Okeyim ama sen yalnız başına. Evet ama hayır da.
Nasıl yani?
Yani eğer birlikte keseceksek okeyim ama sen yalnız başına keseceksen hayır gibi.
Kıskanç mısın?
Peki sen hiç kesmiyor musun?
Yani işte Allah sahibine bağışlasın deyip geçiyoruz.
E yani.
Ama görüyorsun yani güzel bir şey olduğu zaman onu takdir edersin tabii. En son
Güzel bir şey olursa takdir etmek. Sevgilinle oturuyorsun şöyle yan yana. Falan mı yani? Hani. Allah. <laughs> Ne kızmış be. Ne kızmış be falan.
neyi denedin?
Tıraş oldum bu sabah. Yeni jileti denedim işte. Yeni bir jilet aldım.
Kız hoşlaştı.
Eski sevgililerinle hala görüşüyor musun?
Görüştüklerim var ama artık böyle üstünden çok uzun zaman geçmiş ve hani ya ilişkisi varsa çok görüşme tercihim değil aslında.
Hatuna bak be falan aynen.
Anladım.
Ama ilişkisi olmayanlarla hani arkadaş ortamlarımız bir olan insanlar olduğu için hani görüşüyorum.
Bak kız hoşlandı bence. Ay, ben öyle düşünüyorum.
En utanç duyduğun anı anlat.
Aşırı sarhoştum. İşte beni eve bıraktılar falan arkadaşlarım. Ondan sonra anahtara, anahtarla işte kapıyı böyle zorluyorum falan. Girdim içeriye. Babamın uyanmasına ertesi gün işe gidecek üç saat falan var. Hani ben de dedim ki artık o kadar kötüyüm ki gerçekten dermanım kalmamış. İnanılmaz sarhoşum yani. Ve dedim ben burada uyuyayım. İkinci katta, bizim daire dördüncü katta. Ben burada uyuyayım. Hani kalkarım oradan. Asla kalkmadım.
Asla kalk- sorun da bu. Asla kalkmadım ve babam indi aşağı.
Ay abi düşünsenize.
Beni orada hani böyle işte orada
Anneniz
<laughs> Çok iyi.
bayılmışım yani, anladın mı? İkinci katta hani aynen.
Ben bunun üstüne bir tane içerim.
E, aynen aynen. Bu gerçekten çok utanç verici bir şey. Yapmayın böyle şeyler. Yani yapmayın. En büyük fantezin nedir?
<laughs> Lokasyon önemli bir şey. Araba.
Bir hikayem var bununla ilgili.
nasıl yani?
Gerçekten anlatsana.
Gerçekten. Askerdeyim. Nöbet tuttuğum yerde köprü var böyle dev, işte arabalar geçiyor üstünden falan. Onun böyle bacaklarının altına böyle soteye hani çok araba falan geliyordu. Mesela. Evet.
Nasıl yani? Ben anlamadım ki.
Arabada.
Abi benim bir arkadaşım yoldayken işte
Ben anlamadım ki. Ko- araba altına geçiyordu. Kız arabadan mı hoşlanmış? Kızın fantezisi araba mıymış? Anlamadım. Salla kazan, yemin ediyorum bak bana salla kazan diyorsun. Salla kazan beş gigabayt bunlar.
kaza yapıyor. Diğer araçta araç sürüş halindeyken ve
Aa.
Hmm.
şoförle.
Aa, çok ayıp.
Hani nasıl araba kullanabiliyorsun?
Neden trafik kazası?
Anladın mı?
Zaten kullanamamış.
Evet işte. Yani çok sıkıntı. O yüzden ne yapıyoruz? Yollarda yapmıyoruz bu işi. Kenara çekiyoruz.
Ne?
Partnerinin seni nasıl tatmin etmesini beklersin?
Abi yok artık. Bak cidden yok artık. Bu benim saflığımla falan alakalı bir şey değil biliyorsunuz değil mi?
İlk olarak ertesi
Alakası değil. Ben bak ben anlamadım tamam ama iğrenç bir şey olduğunu anladım yani.
gün çok mutlu uyanabiliyorum.
Manik mi deniyor ona?
O yüzden her an her şeyi yapabilirim ve her an her şey olabilirim.
Yok merak ettim. Dur malzeme çıkacak buradan bana konuşacak.
İnsanlarda gördüğün en tahammül edemediğin özellik nedir?
Gerçekten dayanamıyorum ama buna. Hani bazı yerlerde görüyorum. Metrodan çıkarken gerçekten hani önce içerideki insanların dışarıya çıkması, onlar çıktıktan sonra bizim yine önündeki insana saygı duyarak onun personal space denen alana, o kişisel alanına he, daha hızlı hareket ederiz bir de.
Evet, bugün başıma geldi biliyor musun? Evet. Ama şöyle bir hareket oluyor böyle.
Hani işte zaten aynı şeyleri yaşıyoruz, aynı problemleri yaşıyoruz.
Anladım. Evet, aynen, aynen öyle. Daha bugün başıma geldi yani hiç hoş değil.
Hani çıldırıyorsun. Diyorsun ki hani bunu, bunu hani nasıl yapabilir? Hani o yaşa kadar nasıl hayatta kaldın? Evde mi yoksa dışarıda mı takılmayı seversin?
İkisi de.
Evciyim ben mesela.
Neden, neden evlisin mesela? Dışarıda rahat
Arkadaşlar bana çok ilginç geldi niyeyse.
Yani ne bileyim konforlu işte internetin
tabii ki. Her şeyin elinin altında.
Ya chat'e yollu falan yazmayın ya.
istediğin he. Ya dışarıda da hani tabii ki eğleniyorsun.
Hı hı.
Tabii ki güzel. Hani sokak süper bir şey tabii ki. Bir de işte şey de var malum hani alkol zamları, içki içemiyor insanlar.
Evet.
Hani hep evlerde daha çok artık
Maalesef. Artık zam getirmeyin yani lütfen.
alkole lütfen, bu alkol olacak iş değil yani.
<laughs> İstemiyorum ya, hatta fiyatlar düşsün abi, bu ne?
Evet yani çok olacak iş değil.
Çıkarın için hoşlanmadığın birini harcar mısın?
Harcamam. Azimli olmak lazım. Ee, böyle hırslı e, insan modeli hani bir yükselmek için bir başkasına altı almak ki bu var. Yani ben yapmam diyorum buna.
E iyi bari.
İddialı.
Gene dur dur.
Bence de. Doğru diyorsun.
Arkadaş ortamında sessiz misindir yoksa muhabbeti yöneten kişi misindir?
Hadi bakalım.
Yani genelde yani çok yüksek işte ortamın eğlence kaynağı falan ama bazen atıyorum işte rahatsız olduğum küçük bir şey oluyor.
Tabii öylesin bence de. Evet.
Tepki Koymamak için sessizleşiyorum. İnsanların senin hakkında öğrenince şaşırdığı şey nedir?
Hadi ya.
Penis boyum diyormuşum.
Ya.
Klişe.
Çok
Ay kusacağım yemin ederim. Bak kusacağım. Bak. Yorum yapıyorum. Bir dakika yorum, yorum yapıyorum. Bak yorum yapıyorum gerçekten. Abi biz sizin cinsel hayatınızı duymak zorunda değiliz. Tamam mı? Yani bu bir marifet değildir. Bu bir e, ne bileyim işte şey wow oha falan değil. Yani git kendi içinde yaşa. İğrenç. Bunun saflıkla falan alakası iğrenç yani. Ben niye duyuyorum ki mesela? Hoşuma gitmiyor. Bu bana şey gibi gelmiyor böyle anla ne kadar yobaz falan değil abi. Yani değer yargısı diye bir şey olmalı ya. Ben hep bas bas bağırıyorum. Değer yargısı, değer yargısı, değer yargısı. Git kendi özelinde ne yaşıyorsan yaşa ya. Bize ne? Buna bakabiliriz.